Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce bakın son dakika haberi, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu istifasını verdi. Bu istifanın hemen ben de bir videosunu çekip herkese bir haber vereyim dedim. Bakın arkadaşlar, şöyle Instagram'da tuhaf ama gerçek bilgiler sayfasını paylaştı. 3,5 milyonluk bir haber sayfasını paylaştı. Zaten her yerde doğru haberlerde falan da çıktı. Bakın arkadaşlar, diyor ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sokağa çıkma yasağı açıkladıktan sonra oluşan kaos ortamını hesaplayamadığı için istifa etti. Yani bence istifası ne kadar doğru ne kadar yanlış onu tabii ki tartışamayız ama yani bu sokağa çıkma yasağının sonucu yani böyle bir şey olduğunu hesaplayamadığı için istifa etmiş diye yazıyor. Burada birkaç haber sayfası kanalı daha bunları paylaşmıştı. Ben de sizlere bir paylaşayım dedim. Siz de bu videoyu paylaşarak herkesi haberdar etmeyi unutmayın. Herkesin haberi olsun. Yani mesela ben bir Elazığlı olarak Elazığ depreminde de gelmişti zaten Elazığ'a falan. Yani pek bir şey diyemeyeceğim ama yani işte istifasını vermiş, öyle söylüyor. Şöyle birkaç tane daha haber sayfasında vardı. Onları da bir göstereyim. Mesela şöyle bir haber sayfası paylaşmış. Şöyle bir bakalım. Bakın mesela Süleyman Soylu Cumhurbaşkanı istifa sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan ile de görüşecek falan yazıyor zaten. Şöyle gördüğünüz gibi mesela bakın, istifanın kabul edilmemesi gibi bir şey söz konusu olamaz. Çünkü bu adamlar istifa etmezler, istifa ettirirler diye. Mesela Abdullah Gül'ün bir açıklaması var. Gerçekten filmi çok beğendik. Oyuncuları tebrik ederim. Çok güzel oynamışlar. Mesela şöyle bir yorumlarına bakalım. Kim ne yazmış diye. Mesela bakın diyor. Mesela birisi yazmış. Üzüldüm, PKK'ya iyi hayır veriyordu. Mesela birisi yazmış. Reis kabul etmez inşallah falan ama etmiş galiba çünkü resmi olarak vermiş. Yani istifa edilmiş. Ben sanmıyorum, kendi isteğiyle istifaya zorladılar. Geç almış bir karar, iyi oldu diyenler de var. Yani hem Süleyman Soylu'nun yanında olanlar da var, karşısında olanlar da var. Mesela diyor, hep bizim yüzümüzden 2 gün aç kalsak ölmezdik, bu buzdolabı boş değildi gibi yazanlar da var. Adam gibi adam yazanlar da var. İyi oldu yazanlar da var. Yani işte bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış veya ne kadar tartışılacak bir şey. Orasını tabii ki bizim karar vereceğimiz bir şey değil ama yani yine de istifa etmesi bence yani etmeseydi daha iyi olurdu gibi. Mesela bakın kesin reddedilecek, sonra bak gördünüz mü ben istifa ettim, reis izin vermedi diyecek. Mesela bence devam etmesi lazım. İstifa edince ne değişecek gibi birçok şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani karşı taraftan da olan var, kendi tarafından da olan var.
Tabii yani dediğim gibi bu hani nasıl diyeyim, yani siyasetçilerin daha iyi anlayacağı bir şey. Yani bizim kanalda siyaset kanalı olmadığı için bu konu hakkında pek de yorum yapmaya gerek yok aslında. Ben sadece sizi bilgilendirmek için ve birkaç kişinin yorumunu göstereyim dedim. Hani kimin düşünceleri neymiş gibisinden. Şöyle biraz daha bakalım. Mesela yapma reis, sana üzüldüm, Binali Yıldırım is coming gibi şeyler yazıyorlar. Yani benim fikrimi soracak olursanız bence arkadaşlar hani istifa etmesi pek bir şey değiştirmeyecek. Çünkü hani şöyle söyleyeyim, yani istifa ettikten sonra ne olacak? Orasını ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Hani zaten daha sokağa çıkmış falan filan. Birçok şey olmuş zaten. Hani bunun için ne bileyim, hani sırf sokağa çıktıkları için, yani sokağa çıkma yasağından sonraki bu kararı için istifa vermesi bence hani tabii kendisi yine bileceği iş ama işte yorumlarda gösterdik zaten. Şöyle son bir haber sayfasından daha göstereyim. Yapboz sayfasının paylaştığı bir şey. Bu da benim arkadaşımın kanalı sayfası. Destek verirseniz iyi olur arkadaşlar. Takip ederseniz son dakika haberlerini paylaşıyor. Şöyle göstereyim. Yeni açılmış bir sayfadır. Bakın mesela bundan zaten yorum gelmemiş ama bakın Süleyman Soylu görevinden istifa ettiğini açıkladı gibi. Videomuz bu kadardı. Yani siz de yorumlar kısmına mutlaka düşüncelerinizi yazın. Yani sizce istifa etmesi iyi mi oldu veya kötü mü oldu diye mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Herkes yorumlara yazsın. Bildirim yorum geldiği dakika ben de yorumlara ineceğim ve yorumlarda biraz tartışalım. Hani iyi mi oldu kötü mü oldu gibisinden. Bu yüzden yorumlarınızı esirgemeden bol bol yorum atın. Aşağıdan biz de bu konuyu biraz tartışalım.